Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle plastik dübeller hakkında bilgi vermek için ve yapılar hakkında bilgi paylaşmak için bir video hazırlamaya karar verdim. Evet, görüldüğü gibi 5 çeşit dübelimiz mevcut. Burada arkadaşlar roket dübelimiz, plastik dübelimiz, boşluk plastik dübelimiz, alçıpan dübelimiz ve vidalı alçıpan dübelimiz. Şimdi bunların yapısal olarak çalışma prensiplerini sizlere anlatmak istiyorum. Alçıpana bir delik açıyoruz arkadaşlar, bu vidalı. Bu da kullanılabiliyor alçıpanlarda. Gördüğünüz gibi aynı vida gibi bunu sıkıyoruz ve alçıpana oturmuş oluyor bu dübelimiz. Bu boşluk dübelimiz genellikle betonarmelerde kullanılıyor. Bunu alayım, çakarak montajını yapıyoruz. Roket dübelimiz normal 8'lik plastik dübelimiz. Bu da alçıpan dübelimiz arkadaşlar. Bunu bu şekilde bastırıyoruz. Delmiş olduğumuz deliğin içine bastırarak veyahut da çakarak montajını yapıyoruz. Şimdi vidalarla çalışma prensibini göstermek istiyorum sizlere. Evet. Öncelikle alçıpan dübelinin vidasını sıkarak nasıl çalıştığını hep beraber gözlemleyelim arkadaşlar. Evet. Bu bölgeye geldiği zaman yavaş yavaş kendini çekecek. Görüldüğü gibi. Ve vidanız dübelin komple yüzeye temas ederek vidanın oynamasını ve sarkmasını engellemiş oluyor. Normal 8'lik plastik dübelimiz genelde en çok kullanılan dübelimiz bu.
Bu da bu şekilde hafiften açıldı bu. Açılarak dübelin betonla sıkışmasını sağlıyor. Bu da roket dübelimiz. Bunun çalışma prensibi de bu şekilde arkadaşlar. Görüldüğü gibi kıvrılıyor içinde ve sağlam bir şekilde betona vidamızın sabitlenmesini sağlıyor. Bu da boşluk dübelimiz. Bu da bu kısım açılarak beton yüzeyine sıkı sıkıya girmiş oluyor. Ve bu şekilde de vidamız sabitlenmiş oluyor. Bu da atmış olduğumuz normal vidalı dübelimiz. Bu alçıpanlara kullanımı kolay. Bu şekilde de vidamızı sıkmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Bu tür videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.